Önce nasıl büyüdük ondan başlayalım. Bir grafiği verebilirsek, ben bir grafik hazırladım. Biraz daha görsel olsun istedim. Şimdi ekonomik büyümenin aslında
Çok iyi yapmışsın.
ortadaki çizgi 3.2 yıllık büyümeyi veriyor bize. En solda inşaat sektörü %9.3 büyüdü. Aslında biz şöyle bir soru akla geldi 2024 yılında. Türkiye yine inşaat sektörüyle mi büyüyecek? Büyümemizin ana lokomotifi yine inşaat mı olacak sorusu akla geldi. En çok büyüyen sektör %9.3'te inşaat sektörü oldu. Son bir hemen yanında sanayi sektörü var. Aslında bizim istediğimiz, yani üretimin arttığı, işsizliğin azaldığı, yatırımların arttığı bir büyüme modeli hepimizin temelde istediği. Fakat sanayi üretimi %0.5 büyüme gerçekleştirdi sanayi sektörü ve ana gruplar halinde en düşük büyümeye katkı sunan sektör oldu. Hemen inşaat sektörünün yanında görmüş oluyoruz. Finans ve sigortacılık sektörü %4.9 büyüdü. Tarım sektörü 3.9, bilgi iletişim 3.4, hizmetler 3.1 ve kamu harcamaları, eğitim, sağlık ve sosyal hizmetlerde 3.1 olarak büyüme gerçekleştirdi. Aslında büyümenin kompozisyonuna baktığımızda burada görülen şey Türkiye büyümesini inşaat sektörüyle ve bir noktada finans sektörüyle sağlamış olduğu gibi gözüküyor ana hatlarıyla baktığımızda. Biraz daha detaylara indiğimizde biz ekonomik büyümeyi harcama yoluyla ölçüyoruz. Burada son çeyrekte hane halkının, yani vatandaşların harcamaları %3.9 oranında bir artış gerçekleşmiş. Bu sıkı para politikasının uygulandığı, yani %50 faizin olduğu bir dönemde %3.9'luk bir artış vatandaşların harcamalarında aslında sıkı para politikaları yeterince sıkı değil mi? Vatandaş %50 faiz, politika faiz uygulanırken niye harcamaya devam ediyor? Sorularını beraberinde getirdi. Yıllık bazda baktığımızda da 3.7 oranında hane halkının, yani vatandaşların harcamalarında bir artış gördük. Bu kadar yüksek politika faiz oranı varken vatandaş harcamaya devam ediyor. Bu aslında uygulanan sıkı para politikası yeterince sıkı değil mi? Yani madem sıkı para politikası uyguluyoruz, sıkı ekonomi politikası uyguluyoruz, bizim beklediğimiz aslında vatandaşların daha az harcama yapması, ekonominin soğuması, belli noktalarda küçülmesi, daha sonra da enflasyonun talep yönlü olarak azalarak daha sonraki dönemlere önemli katkılar yapmasını bekleriz. Fakat Türkiye'de 2024 yılında beklendiği gibi olmadı diyebiliriz burada. Sanayi sektöründeki büyümenin düşük olması bizim en istemediğimiz şeylerden biri. Çünkü evet, talep yönlü bir enflasyonla karşı karşıyayız ama arzı arttırırsak, talepteki artışla dengeleyebilirsek fiyat artışlarının o kadar da yüksek olmasının önüne geçebiliriz. Ama bu noktada sanayi sektöründeki büyümenin düşük kalması, fiyat artışlarının ve harcamaların yoğun olmasıyla ortaya çıkan bir durum olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz.
Peki şimdi bu büyüme kompozisyonundan hareketle yavaş yavaş enflasyona vesaireye doğru geçeceğim de o yüzden aslında öyle soruyorum. Burada dur bakayım. Kamu, eğitim, sağlık, sosyal hizmetler olarak da en sonda belirttiğin alan var. Orayı aslında biz ne gördük? Ocak ayında muayene ücretlerindeki yükselmenin olumsuz etkisi, ardından enflasyonun faiz indirmeye tahammül edebilecek noktada gelmesi için yapılan bir takım ayarlamalar diyeyim artık ona. Çünkü yönetilen ve yönlendirilen fiyatlarla bu işler halloluyor biliyorsun. İşte oradaki şeyin geri çekilmesi, muayene ücretlerinin tekrar eski yerine çekilmiş olması ile birlikte onu bir değerlendirmeni isteyeceğim dolayısıyla.
Tabii şimdi Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporunda dedi ki sağlık muayene ücretlerinin yaklaşık %300 arttırılmasıyla beraber sağlık harcamaların, sağlık fiyatlarındaki fiyat artışı enflasyona önemli bir katkı sundu dedi.
<clears throat> Hı hı.
O yüzden aslında biz bunu hesaplamamıştık, biz bunu beklemiyorduk dedi sunumunda. Bunu beklemediğimiz için biz enflasyon beklentimizi %21 olarak Aralık ayında revize etmiştik dedi. Fakat Ocak ayına geldiğinde Aralık ayının sonundaki faiz indirimiyle beraber Ocak ayında da bir faiz indirimi gerçekleşti. Ocak enflasyonu geldiğinde seninle de burada değerlendirmiştik. En çok artış gösteren sektörlerden bir tanesi sağlık sektörü olmuştu.
<clears throat>
Bunun da temel nedeninin muayene ücretlerindeki artışlar olarak görmüştük.
Evet.
Şubat ayında bu artışın bir kısmını geri aldılar.
<coughs>
Yapılan düzenlemeyle beraber sağlık o muayene katılım payı aşağıya düşürüldü. Bununla beraber hemen şurada Şubat ayındaki TÜFE ana harcama gruplarındaki değişimi görüyoruz. Burada sağlık görece azalarak %43 olarak gerçekleşmiş oldu. Biz burada bu katılım payının önce yükseltilip sonra azaltılması aslında azaltılarak enflasyondaki aylık olarak gerçekleşen 2.27'lik bir artışa katkı yaptığını söyleyebiliriz. Böylece yıllık enflasyon Şubat ayında %40'ın altına geldi.
Hı hı.
Yani yaklaşık 2 yıl sonra biz %40'ın altında bir enflasyon gördük. %39.05 olarak gerçekleşti enflasyon. Ama ana harcama gruplarına baktığımızda eğitimde %95'lik artış sürüyor Şubat ayında da.
<clears throat>
Konutta %70'lik artış söz konusu. Lokanta ve oteller yine %45 oranında artış göstermiş. Buradaki artışlar genel tüfe rakamlarının üstünde olduğu için aslında tüfeyi arttırıcı ağırlıklı olarak söylemiş olabiliriz. Bunun yanında giyimde görece azalan bir artış hızı var. Bunun nedeni de aslında Mevsim geçişi, artık kış sezonundan çıkıp yaz sezonuna geçiyoruz. O noktada bir parça mevsimsel etkiden dolayı giyim ve ayakkabı fiyatlarının azaldığını söyleyebiliriz. Burada ana kalemlere baktığımızda en çok artan eğitim ve konutun olması aslında vatandaşın bir parça daha zorlanması anlamına geliyor diyebiliriz. Çünkü eğitimin artması, özel okul fiyatlarının artması vatandaşların çocuklarını özel okula göndermekten vazgeçme noktasına getirmiş durumda. Bunun için de bakalım bir düzenleme yapılacak mı? Bunu da bekleyip göreceğiz. Çünkü enflasyona bir ana harcama grubunda ciddi bir artış kalemi olarak karşı karşıya kalıyoruz.
<clears throat> Aslında seninle geçen ay galiba enflasyon böyle beklentinin çok çok üzerinde gelince insanların çocuklarını özel üniversite, aman özel okula göndersinler göndermesinlerden ziyade doğum kontrolü yöntemi olarak kullanıldığını, aç özel okul fiyatlarına bak, kapat bilgisayarı ve tamam çocuk konusu kapanmıştır artık diyecek noktaya gelindiğini söylemiştik. Hala aynı noktadayım açıkçası. Aynı şekilde düşünüyorum. Umuyorum ama bir an önce bu işler düzelir. Var mı enflasyon tarafında anlatacağım başka göstereceğin grafik bize?
Enflasyonun aslında temel olarak söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Ana harcama gruplarındaki değişimleri ifade ettiğimizde burada genel enflasyonun ana eğiliminden bahsetmiş oluyoruz.
<clears throat>
Ana eğilim azalma eğiliminde, yani aylık 2,27, yıllıkta da %40'ın altına gelmesi önemli bir nokta. Merkez Bankası yıllık hedefini de %21'den %24'e çıkarmıştı enflasyon raporunda.
Hı hı.
%24 beklentisine ulaşmak için gerekli, özellikle sağlık alanındaki yapılan maliye politikası tarafındaki destekleyici unsur, yani muayene katılım ücretlerinin azaltılmasıyla birlikte oraya bir destek sağlamış oldu. Böylece para ve maliye politikası arasındaki ilişki bir parça yakınlaşmış diyebiliriz. Çünkü hep şöyle bir böyle bakıyorduk biz. Para politikası ve maliye politikası birbirini tamamlamıyor mu acaba sorusu aklımıza geliyordu.
<clears throat>
Çünkü son sunumda para politikasında Fatih Karahan biz sağlık muayene katılım ücretinin artacağını beklemiyorduk dedi. Bu da para politikası ile maliye politikası arasında bir iletişimsizlik mi var sorusunu akıllara getirmişti.
Gündeme tekrar.
Ama orada da şunu belirtmişti, maliye politikasıyla eşgüdümlü olarak ilerleyeceğiz demişti. Hemen arkasından Şubat ayında muayene katılım ücretlerinin düşürülmesi aslında iletişimin yakalandığını da bize göstermiş oldu. Muayene katılım ücretlerinin azaltılmasıyla beraber enflasyona bir parça destek olmuş oldu. Çünkü genel olarak Şubat ayı için %3 civarında bir enflasyon bekleniyordu piyasada, piyasa katılımcıları tarafından.
Hı hı.
Ama sağlık tarafındaki o destekleyici adımın atılmasıyla beraber %2,27 geldi. Bu da %40'ın altına inmesini sağladı. %40'ın altına inmesi psikolojik açıdan önemli. Çünkü politika faiz oranlarına baktığımızda Bir sonraki, şurada enflasyon ve politika faiz oranlarını görüyoruz.
<clears throat>
Şurada maviyle gösterilen kısım politika faiz oranı, diğeri de enflasyon oranı. Enflasyonla politika faiz oranı arasında makas açılmış durumda. Enflasyon %39, politika faiz oranı da %45. Buradan aslında Merkez Bankası'nın faiz indirimi için bir hareket alanı olduğundan bahsedebiliriz. Çünkü 6 puanlık bir makas Merkez Bankası'nın elini güçlendiriyor. Burada da Perşembe günü yapılacak para politikası kurulunda piyasanın beklentisi 250 baz puan faiz indirimi yönünde. Aslında pazartesi günü açıklanan enflasyon rakamlarından sonra bunu borsada bankacılık endeksinde gördük. Bankacılık endeksi çok ciddi bir artış kaydetti pazartesi günü. Burada da faiz indirimi kararı piyasa tarafından fiyatlandı diyebiliriz. Çünkü piyasa beklentiyi satın alıp gerçekleşeni satıyor biliyorsun.